Arkadaşlar, bugün yepyeni bir oyunla beraberiz. Bu oyunumuz çok eğlenceli olacak. Şöyle göstereyim.
Otursun çıkar işte ters yapıyorsun.
Masalcı <laughs> ağzını göster.
Dur bekle. Anne.
Evet.
Hayır hayır
Bir
Çok
hayır.
dakika.
eğlenceli bir
Ecrin?
Hayır sen topla.
oyundayız. Görmüş olduğunuz gibi ağzımıza takmak için bu materyaller var. Bunları takacağız.
Nasıl ağzımıza girecek olabilir mi?
Buradaki kelimeleri söylemeye çalışacağız.
Yanlış.
Kim daha çok kelime söylerse miydi?
Bakayım aç ağzını. Ya ben yaparım.
Daha çok kelime söylerse miydi kim?
Masal bana tak kanka.
Daha çok bilirse mi?
Anne.
Allah!
Aa.
Çok çirkin. Bence şu an hepiniz takmayın.
Ayırtıyor mu? Ayırtıyor mu?
Şu an hepiniz takmayın. Boşuna takıyorsunuz. Canınız acıyor. Şu an bir kişi takacak.
Ya deneyelim deneyelim.
Deniyorlar. Ey,
Aa.
Tuvalete taksana bana.
Kanka ne gerek var?
bu arada taktığınız şeyleri elinizde tutun.
Aa.
Başkaları takmasın lütfen. Midem bulandı şu an.
Aa.
Aa, aç ağzını.
Ay hala konuşuyor. Ama bu konuşabiliyor. Ben de anlayamadım. Bunu söylemeye çalışacağız. Bakalım şimdi hangimiz şu kısa sürede daha çok anlatırsa o kazanmış olacak. Oyunun adı da bu. Konuş bakalım. Hadi bakalım. Bunlar bu türlü de konuşurlar.
Aha anne dişleri çok güzel.
Bakayım Ecrin. Ecrin bakayım. Ecrin.
Anne elin dişleri çok güzel. Benimkiler çok kötü.
Bakayım.
Bakayım.
Hadi başlıyoruz sırayla. Önce kim anlatıyor?
Arkaları çok güzel senin.
Önce kim anlatıyor?
Ha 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 ha.
He? Sen, kim anlatıyor?
Ha ha.
Sen mi anlatıyorsun? Tamam, dur bir dakika, oyunun kurallarını okuyalım bir.
Ben anlatayım. Bekle bekle bakayım.
Oyunun kuralları neymiş önce okuyalım. Ağzınız açacak, yırtılacak. Ay diş etleri bu kadar göz.
Anne öyle de ya Allah Allah ya. Sen de takacaksın.
Ay, bakın bakayım bana bak.
Doğru tükürüm şey.
Allah bak bakayım bana bak.
Acıyor.
Ecrin acıyor mu?
Anne, ne takımlı oynanıyoruz.
Bak Ecrin. Hepsi mi takılı olacak?
Evet takımlı.
Takımlı.
Ha ha ha.
Tamam. Tamam Ecrin'le sen takım ol. Senle de ben takım olalım, olur mu?
Acıyor.
Olur mu?
Alice.
Çıkarın şimdi. Çıkarın.
Anne.
Çıkarın. Çıkarın ağzınızdan. Aa, ay birini gırt etti. Dişi kırıldı. Dişi mi kırıldı? Ay.
Zor tutuyorum bakın.
Oy ağzım.
Aa, çok kötü.
Ağzım.
Dişini çıkar. Ağzı yırtıldı çocuğun. Burada oyunun kuralları yazılıyor. Takımlı oynayalım.
Oh be.
Sıra size gelince ağzı
Tükürüm ağzıma.
Ben tükürme.
takın. Ağzın takımısın bölümünü okuyun.
Ağzım genişledi yemin ediyorum.
Başlamak için hazırsanız kum saatini çevirin.
Kanka doktorda da sana takıyorlar bunu.
Kartı çekin. Yüksek sesle kartı anlatın.
Hayır ben
Şimdi ilk kim anlatıyor?
Ben anlatayım anne sana.
Tamam, ilk sen anlat. Burada kartları...
Anne hayır, biz de bunlarla anlatacağız.
Tamam ama sırayla önce o bana anlatacak. Şu kum saati boyunca kaç tane kart anlatırsa orada.
Kum saatimiz yok mu?
Evet.
Hayır sen bana anlatacaksın değil mi?
Yere mi otursak ki?
Evet yere oturalım.
Benim bunu takmama gerek var mı biri
Hadi.
Bu arada herkes elinde
anlatırken?
Yok yok, şu an hayır.
tutsun yoksa iğrenç bir şey olur.
Evet. Herkes elinde tutsun ağzını. Ben de alayım bir tane.
Ağzını.
Evet, ağzını herkes elinde tutsun. Hadi.
<laughs>
Allah çok kötü.
İğrençsiniz. Sizden iğreniyorum. Bunun ağzı yırtılmadı.
Anne sen de takacaksın. Ama senin dişlerin güzel.
Ay ben takmak istemiyorum.
Bakacağım. Sen bana anlatacaksın değil mi? Ben anlatayım.
Evet.
Evet hadi.
Kes artık.
Şimdi kum saati burada. Sen kendini hazır hissedince bunu çevireceğiz ve başlayacağız.
Dur dur. Dur anne ver ver. Şey.
Bakalım kim daha fazla anlatabilecek o ağızlıkla. Ay size bakarken
Hayır anlatma değil, ben sana söyleyeceğim.
Kanka dur şu bir düzelsin.
Ha.
Sen ayağını çekelim.
Tamam işte anlayacağım işte. Ay konuşma. Tövbe bismillah.
Bekle.
<laughs> Şey bak.
<laughs>
Masa o ne değil çıkıyor ya.
Hadi.
Dur bekle.
Dur daha bir düşsün hepsi. Ağzın acımadı mı kız? Yoksa alıştın mı?
Benim damağım acıyor.
Hadi. Ama daha önceden
Acıyor.
Masal dişlerin çok kötü gözüküyor.
taktılar ya.
Oo.
Hayır o değil yani.
<laughs>
Eğer tel takıyor siz göreceksiniz en sonunda. 2 ay, 5 ay sonra şu dişin yerine gelecek, tel takacaklar, geleceksiniz hepiniz.
Ağzın büyümüş mü?
Evet, 5 ay sonra tel takacaklar arkadaşlar.
Ağzın büyümüş mü?
Masanın dişleri de
Yo aynı.
Ne?
düzelecek. Ağzın büyümüş mü diyor.
Ay benim dişlerim güzel ama bak.
<laughs>
Evet güzel.
Bekle.
Kız hadi çevir şunu.
Benimki daha güzel bu arada.
Çok az kaldı hadi.
Çok az kaldı.
Hay annemin dişleri.
<laughs> Ay hangimizinki daha güzeldi az önce üçümüzden?
Evet sen sonra ben sonra masal.
Ecrin dişi yani takılı olarak değil de Ecrin dişleri çok güzel.
Evet güzel. Hadi kız tükürüğünü yutuyor.
Bak çıkınca <laughs> yapıyor.
Ay çok iğrenç.
Anne başka nasıl ki? Ne bileyim.
Hadi başlıyor muyuz?
Bekle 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 bitiyor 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 bitiyor.
Bitiyor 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 bitti.
Hayır bitmedi.
Çekiyor şimdi.
Bitti.
Bitmedi.
Bitti.
Görüyorum onu orada bak.
Hadi çevir. Çekin bir tane.
Çevir, çekil. Aman çevir.
Başladı.
Başlattı. Başladı.
Heşlerini tızlı yahan Eskimo.
Ne?
Heşlerini.
Heşlerine?
Heşlerini.
Heşlerine. Heşlerine.
Heşlerini.
Heşlerine.
Heş.
Heş.
Heş. Heş.
Heş.
He.
He.
Ay atas.
Başka. Başka anlat. Evet. Iy, dile bak.
Kalkan tutan.
Kalkan tutan.
Al. Art.
Art.
Al.
Ay.
Art.
Art.
Art. Art.
Art.
Tırladı.
Hatırladı.
Tırladı.
Tırladı.
Tır.
Tır tır. Ir. I. U. <laughs> Evet.
Ah!
Ay bu kim bu kim?
Emir.
Sıcak havada sıcak çay içirdiler.
Sıcak havada sıcak çay içirdiler.
Bir.
Evet. Bildim. Bir tane bildik arkadaşlar.
Sonra yatırdı.
Son.
Sa.
Sa.
So.
So.
Ma.
Sonra.
Ters.
Evet.
Gireler.
Gizeler.
Gire.
Gire. <laughs>
Gire.
Gülme. Gülme, tükürük birikiyor.
Gire. Gire gire.
Gire gire.
Ana.
Ana.
Ran kedisi.
Anaran kedisi.
Ran kedisi.
Ran kedisi.
Ran ran.
Lan kedisi.
Ran.
Rin. Ran.
Ne kedisi olur anne?
Van van.
Ne yapmış?
Ne yapmış?
Ne? Ne?
Ne yapmış?
Ne? Ne benim baş harfi?
Na. <laughs>
Ne? Benim baş harfi ne?
Masal.
Baş harfi?
M.
Ne yapmış?
Van kedisi M yapmış.
Ne? Ne?
Ne yapmış?
Ne? Sonuna baş harfi.
Nem yapmış.
Evet. İki.
Oh be.
<laughs>
Evet.
Bozmayı
Karakter.
Evet, anlatıyor.
Ihak.
Ihak.
Arı Arı pasajında.
Alol Ne pasajında?
Arı
Ağrı dey.
Arı.
Ağrı.
Hani gerçekten ayı diyor ya. Şey, ayı dine ayı diyor ya.
Abi.
Hayır, Adi. Adi.
Adi.
Adi.
Bitti.
Adi.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Adi.
Çıkar şu ağzındakini be.
Adi.
Ben de sıra.
Bakayım ağzına bakayım.
Ama tükürüklü.
Oo, oo.
Abdi Abdi.
Apte. Şimdi Öykü'de sıra. Öykü anlatacak. Bakalım Öykü kaç tane anlatabilecek?
İlk defa takıyorum nerede? Ya hiç takmadım. Çok
Tamam.
Biz 3 tane mi yaptık?
korkuyorum.
Tamam, evet 3 tane.
Aa, iki.
Ha, kimle konuşuyorsun?
Siyah siyah ya anne.
Siyasiye'den yeme.
<laughs>
Evet, bakalım masal Öykü masaldan daha fazla
İnşallah anlarım Öykü.
Ya hadi ya hadi.
anlatabilecek mi? Ne?
Ya hadi ya hadi.
Öykü bakayım dişlerine.
<laughs>
Evet, dişlerini görüyorsunuz. Şöyle dizili dişlerine bakalım. Ay, eti kopacak gibi ya. Çok korkunç.
Anne diyeceğim.
He.
Benim dişin çıkacak. Senin iki dişi yiyecek, dişi seninki yiyecek.
Hazır böyleyken dişini oradan çeksek mi ki acaba?
Ay işin ya ya.
He?
Yazar sallamış gerekiyor.
Hadi. Gösterme, gösterme. Alttan çek.
Yazar ya.
Başlıyor muyuz? Hazır mısınız? Başlıyoruz. Döndürüyorum. Masal sende dursun.
Dön.
Dön. Dür, dö. Başla. Hadi anlat.
Hacı.
Ne? Ne?
Hacı.
Ne?
Hacı ağladı, ayağın takıldı.
<laughs>
Şivesi kaydı.
Şivesi kaydı çünkü.
Atladı.
Koy koy atla.
Atladı.
Ne yaptın?
Evet.
Enseyen, esneyen,
Esneyen.
sesleyen,
Esneyen ses ne? Ne?
sesleyen, he,
Evet.
Hesleyen.
he, he.
Evet. Hı diyor, hı.
Anladım.
Evet.
Hesleyen.
Esneyen,
Esneyen.
Evet.
sesleyen,
Hesleyen. Hıslayan.
E'den sonra ne gelir?
Ne geliyor?
Ne anlamadım.
E'den sonra ne gelir AH'de?
E'den sonra diyor alfabede.
Ne gelir diyorum. Hesle. Hes.
Başka bir şey geç. Başka bir şey geç. Anlatamıyorsun. Evet. Iy, tükürük çekti. Hortum gibi.
Ay çok zor. Hey söylemiyorum.
Tamam söyle.
Ne
Ama söyleyemiyorum diye söylememek
A, K, A, K, A, A, A,
K. Kazım A.
A, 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 Keniri, Keniri,
Kendini.
Ah! Ağızlık uçuyordu.
Kemi.
Evet.
Keniri, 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 Kenir, kenir, Keniri,
Kemi. Kemi. Kemeri. Kemiri. Kömür. Kömürü.
Evet.
taşırsa,
Taşırsa.
Evet.
Ares, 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 Ares,
Ara. Aras. Aras.
Abres diyor.
Aras. Aras.
Ares, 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 ay ay ay.
Arı.
Ne çok konuşuyorsun? Acıdı mı?
A, E, A, S, R, S, R, S.
A, S.
A'dan sonra ne gelir A'da?
B.
Ha? Ay. R, S, E, R, S. A, E, S, S.
A. A.
Ares.
Ha, R, S, R, R,
Aras.
R, S, R, S.
A.
<laughs>
R, R, S, R, S.
Abi. Abi. Abi.
R, S.
Ay, öykü ne
Ay.
Abo fırlattı.
Esneyen, hıs, ha, hısleyen.
Esneyen. Bunu yaptı ki. Fesleğen. Bunu yaptı.
Bitti, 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 bitti.
Hesleyen. Hiç anlatamadım.
Bir tane man.
İç.
Anlatamadın mı kız? Hiç anlatamadın vallahi. Aferin sana.
Ay, ben nasıl anlatacağım
Ya.
Şimdi sıra bende.
Öykü'yü? Dur.
Ha ha ha.
Tam dışarıda Bir dön bakayım.
Bununla dünyayı konuşurum be.
Öykü. Öykü.
He.
Hazır mıyız? Başlıyorum.
Döndürdüm.
Döndürdüm. Havucumu ağladım.
Havucumu bağladım.
Havuç, havuç.
Havuç.
Aa.
Havuç. Huraç. Haruç.
Havuç. Havuç, havuç.
Pabuç. Pabucumu bağladım.
Ayağım takıldı.
Ayağım takıldı.
Ya, ya, ya. Evet. Körebe oynamanın kitabını Rize'de
Körebe. Oynamanın. Kitabını.
Yazarım.
Müzede.
Yazadı. Üzüldü. Yazdı.
Senin adının ilk harfi.
Mazadı.
Müze, müze, müze.
Müze.
Ha, müzede yazdım.
Müzede. Yazdım.
Körebe oynamanın kitabını müzede yazdım.
Körebe oynamanın kitabını müzede yazdım.
Ya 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 ya. Evet, şimdi okuyoruz.
Ya ya. Ay ağzım kanıyor.
40 kürkle kırmızı küreyi kahladık.
Hani? Yok kanamıyor.
40 40 kürkle kırmızı küreyi kahladık.
40. Kürkle kırmızı küreyi kapladık.
Evet. Şimdi Öykü Ferman geliyor.
Yok gelmiyor.
Ha. Pervanesi.
Her hanesi, pervanesi, kırık, merdane, yazıldı, kazıldı, vazıldı, vazıldı,
Ha, kırık. Merdane. Bozuldu. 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 <laughs>
nasıldı?
O, o, o.
Ra, M, P,
Allah Allah. Nasıl söyleyeceğiz ya? R, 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 R.
B, R, K, A, B, C, B, bazıldı, basıldı.
Bozuldu. Bozuldu, bozuldu.
A, hangi harf söyle baş harfi?
R, R.
B, B, bazıldı.
Bozuldu diye bir şey var. Bozuldu, bozuldu.
Vazıldı diyorsun.
Bozuldu.
Allah Allah.
Geç ya.
Allah seni.
Eğlenceli katlama. Eğlenceli katlama.
Eğlenceli kutlama.
Kadla.
Katlama.
Kad, kad. Kad.
Kad kad. Kadla, kodlama.
Kadla. Hı, hı.
Hiç. Hiç.
Hı.
Heş. Hiç.
Allah Allah.
Ay, anne.
Süre bitmiş daha ne yapıyoruz biz?
Danna.
Gölü.
Aa.
Gölü.
Hadi başlıyoruz. Çevireyim mi? Hazır mısın Ecrin? Ha? Hazır mısın?
Yes diyor, yes yes.
Çevirdim.
Gölü.
Gelin.
Gölü.
Galin.
Gölü.
Gelin.
Gölün. Gölün.
Gelin. Oha oha.
Gölün, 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 gölün.
Gelin. Gelir.
Gölün.
Gelin.
Göl, göl.
Göl.
Gölün.
Gölün.
Irla. Irmak. Iğlak. Kız gülme, zaman gidiyor.
A'dan sonra ne gelir?
B.
Ira.
Bara.
Ira.
Ira.
I yok.
B.
Ira.
Bıra.
<laughs> I yok, I yok. Ira.
Bara.
Geç.
Hı? <laughs>
Dün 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 dün.
Kalkan.
Kalkan.
Kal.
Tutan.
Tutan.
Art.
Aç.
Art.
Ar.
Art.
Arf.
Art. Art.
Art.
Arş.
Arş.
Art.
Arş.
Art.
Arş.
Art.
Kalkan tutan.
A, L, T.
Alt.
<laughs>
<laughs>
Sen ne yapıyorsun ya?
A'dan sonraki harfin altını sök. H.
H.
A'dan sonra ne geliyor?
B.
Y'nin altındaki o şeyi, daireyi çıkart bir tanesini. <laughs> Q'nun tersini. Q'nun tersini. Q, Q.
Tövbe. <laughs> Öykü ya.
<laughs> Q var ya Q. Q harfi.
Evet.
Onun diğer türlü arkadaşları kadar rakı ne?
Queen card. <laughs>
Allah seni.
Evet, P'di P.
Uzayıya. A'dan sonra ne geliyordu?
B.
Uzayıya.
Uzayıya. Buzayıya.
E.
Buzayıya.
A'dan sonra ne geliyordu?
B.
H. R. R.
Bu.
R.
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 Brer.
R.
No, tabii. <laughs>
Derek, derek.
Yerek.
Derek.
Yerik.
Yelek.
A'dan sonra ne var?
Tükürüyor.
A'dan sonra ne var?
Konuşurken tükürüyor. <laughs>
Onu nasıl yaptı? A'dan sonra ne var?
B yapma B.
A'dan sonra B.
Onun üstüne silecek.
Derek,
Kendi
Tükürüğü yuttu.
derek, derek.
Börek.
Ha? İçin,
İçine çekti. Höp diye içine çekti.
Börek içi.
için.
İçin.
Bir, bir.
Bir.
Tutan, maydanoz, R, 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 lor.
Tutan. Maydanoz. R. V. Lor.
Var.
<laughs> Ağzın genişledi.
Yeter.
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 Börek için bir tutan maydanoz eller yeter.
Börek için.
Bir börek için maydanoz bile yeter.
Börek için bir tutam.
Börek için börek iddialı.
Bitti. Börek için diyor bir tutam maydanoz bile yeter diyor.
Anladın mı?
Hayır.
Anlamadı. Evet.
Börek için bir maydanoz ve lor yeter.
Zor mu?
O devam ediyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Son ben anlatayım.
Anne hayır.
Ne? Ne dedi?
Anne hayır etsin.
Ha tamam, hadi yap. Hadi masal yapıyor bir kere daha.
Hadi.
Bir masal turu yapıyoruz.
Hayır. Sonra ben.
Tamam, sonra bakacağız. Önce siz kendi aranızda oynayabilirsiniz.
Sonra ben son.
Oynayın. Devam ettirebilirsiniz oyunu.
Ben videoyu çek.
Tavşana ayak uydur.
Tavşana ayak uydur.
Yol hızlı gitsin.
Yol hızlı gitsin.
Gitsin.
Bitsin.
Evet.
Tavşan ayak uydur, yol hızlı bitsin. Vay be, çok.
Dıraya.
Danaya duraya
Dıraya. D. A'dan sonra D.
da, B
Aya.
baya
D. A'dan sonra gelen harf aya.
dıbaya dıbaya d d I du Dubaya
Anne D. D. I. I. D. I. Evet. D. Aya. Yüzüne.
yüzüne
Yüz. H.
yüzme. Dubai'ye yüzme.
Rak. Rak.
Bırak gözün Irak Irak ak.
Rak. Ak. Ak. Hayır.
Dubai'ye yüzme.
Ak.
<laughs>
Ak.
Ak bakayım bak.
Evet.
Bak.
O sana geldi.
O sana geldi.
Duaya yüzüne bak. O sana geldi.
Dubai'ye yüzme bak o sana geldi.
Evet.
Ya ne biçim cümleymiş.
Tenceredeki patlıcana, dağcana ile su dök.
Tenceredeki patlıcanı damacana ile su dök.
Tenceredeki patlıcanı dağcana ile su dök.
Damacana, tenceredeki patlıcanı damacana ile su dök.
Evet.
Evet.
S'ten S H H
Es'ten Es Es'ten N H H H S S S P
S H S S S'ten
F'ten
H'ten lafları bırak hor hor
püften lafları bırak. Bol hov. Tut tut çok çok bol bol hasta yap.
hor hor çok çok yani hor hor hastaya hasta hasta işte hasta doğum gününde S'ten tüsten lafları bırak hor hor hastaya.
Pasta. Pasta yap. Doğum pas. Ha. Eften püften lafları bırak, bol bol pasta yap.
Evet.
At. Şaban.
Hükelemundan
Bu kalemundan.
Bitti.
Ay. Şimdi öykü yapsın.
Bitti.
4 tane dört dört. <laughs> Söyleyin ağzını çıkart yakın.
Haydi Öykü. Evet.
Ya söyleyin anne.
Ne söyleyeceksin?
Hala şunu en baştan başlatacağım.
Tarası.
Hayır, başlatamam.
Tarası.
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 Terası.
Hara hara.
Hela. Hela.
Para.
Parası
Parası.
Bitmiş.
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 Filin.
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 Pilin.
Heh. Önü. Önü.
<laughs> Burnunu.
Önü. Ya önü önü önü.
Ürünü.
Önü.
Burnunu.
Heh. Önü önü.
Bu.
Burnu. Burnu diyor.
Burnu.
Ha?
Kısa olur.
Kısa. Olur. Parası bitmiş filin burnu kısa olur.
Heh. Aha.
Aferin.
Evet. <laughs>
Yumurtaları aldı.
Yumurtaları aldı. Tavukları kümesten toplayıp yumurtaları aldı.
Heh. Hayır. Aa.
Neyse şey yok.
Bitti. Evet arkadaşlar.
Yok. Bak izle kendini.
Görmüş olduğunuz gibi ben bence arada büyük bir fark açarak, ben çünkü çok fazla bildirdim.
Ben çok iyi anlattım.
Evet, bence biz kazandık.
Biz kazandık.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsun? Evet mi?
Hiçbir şey demiyorum.
Ha demiyor.
Kazandınız.
Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz gerçekten çok beğenerek oynadık. Çok eğlenceli bir oyun tavsiye ederiz. Allah kahretmeyin, o dilini sok, çok çirkin gözüküyorsun be. Aynı bir tane emoji gibisin şu an.
Dur. Öykü yap bakayım.
Bir emoji gibisin ya.
Öykü yap.
Çok iğrenç.
Öykü dur kal öyle.
<laughs> Çok iğrençsin.
Öykü dur fotoğrafını çekeceğim, kal öyle.
<laughs> Ağzı yok, dili varmış gibi sadece.
Allah'ım dur.
Allah'ım ya.
Hadi hadi.
Hepinizi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Ay, ay çok iyi.
Hadi. Ha.
Hala bir şey.
Evet arkadaşlar. Oyun bitti ama gördüğünüz gibi bunların iğrençlikleri bitmedi. Böyle ağızlarını diş takmışlar.
Hala. Hala çektiğim fotoğraflara bak.
Dişlerini fırçalıyorlar.
Bir dakika göstereceğim hala.
Bak burada fotoğraf çekmiş. Ay!
<laughs> O kadar.
Allah kahretmesin. Böyle dişlerini fırçalıyorlar. O ağızlıkları iyice yıkayın ha. Tamam mı?
Hı hı.
Konuşamıyorlar da. Masal, çok sevdin sen bu ağızlığı. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum burada. Hepinizi bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi <laughs> unutmayın. Tükürt be. Haydi. Görüşürüz. Bye.
Bye.